Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şu an ara tatildeyiz. Ara tatil vesilesiyle yeni bir yolculuğa çıkıyoruz. Yeni yolculuğumuzda da yeni bir deneyim kazanmak üzere şu an karavan kiralamaya gidiyoruz. Karavanımızı kiraladık. Şimdi Pendik'e almaya gidiyoruz. Sabiha Gökçen Havaalanı'nın oradaymış yeri. Orada kiralayınca size de araçla ilgili birazcık bilgiler vermek istiyorum. Malum bizim gibi karavan kiralamak istiyorsanız direkt zaten YouTube'a baktım. İşte YouTube'da ilk karavan deneyimim videolarına baktım. Ee, çok fazla araç tanıtan görmedim. Bir hayalin peşindenin dışında. Ben de karavanı size tanıtmak istiyorum. Az çok fikriniz olur. İçiyle alakalı, firmayla alakalı, memnun kalıp kalmayacağımızla alakalı size de kısa kısa bilgiler vermeye çalışacağım. E, rota olarak şu an Yedi Gölleri planlıyoruz. Hani İstanbul'a yakın olması açısından hem de e, şu an tam Kasım olduğu için tam Yedi Göller zamanı.
Ee, Burada size temin ettiğimiz ürünler var. Ee, işte yatak ürünleri, yatak, e, yastık, çarşaf, yorgan, nevresimler ve yorganlar mevcut. Burada üç tane kamp sandalyemiz var. Yine aynı şekilde yirmi metre seyyarımız var. Ee, araç kriko seti ve masamız burada mevcut. Ee, bu kısımda tüplerimiz mevcut, on iki kiloluk. Ee, bu ocak kısmı ve gazlı ısıtıcıyı kullanırken bu tüpleri kullanmanız gerekiyor. Ee, bunlardaki önemli detaylar, e, Truman'ın emniyet ventilleri var bunlarda. Bunları seyahat anında kapalı tutuyoruz. Ee, git-, gittiğimiz yerde, e, tüpü açarak, e, üstünde iki kere pime basmamız gerekiyor. Siyah bir pim var. O pimleri göstereceğim sizlere.
Sen bak canım.
Üst, üst kısmında A ve K harfleri var. E, zaten açık ve kapalı olarak oradan e, bakabilirsiniz. Buradan tüpü kapatıyoruz. Şu an tüpler kapalı. Seyahat anında kapalı. E, yine e, bulunduğumuz yere gittik. E, çeviriyoruz. Açtıktan sonra burada gördüğünüz siyah pim var. Görüyor musunuz? Bu pime iki kere basmamız gerekiyor. Aynı şekilde öbür tarafa da. İki tüpü de açıp kapatıyoruz.
İki tüp de aktif çalışıyor mu yoksa yedek mi çalışıyor?
Aynı, aynı şekilde. İki, iki tüp de aynı şekilde aktif çalışıyor. Yani bunu açar bunu açmazsanız yine tüpümüz çalışmaz.
Hı.
İkisini de açmamız, ikisini de aynı anda kapatmamız gerekiyor.
Tamam, o şey açık ne tarafta?
Aynen.
Açık. Ha, ha, tamam, çekebiliyorsan öyle tamam.
Bu da açık ve kapalı olarak bakabilirsiniz.
Ha, tamam. Gelmiyor diye düşünmüştüm.
Burada e, yine
Şey yaptığımızda, seyahate çıktığımız zaman da aynı zamanda kapatıyoruz.
evet, burada bir sarı pim var. Sarı pimde e, açık unuttunuz diyelim, seyahat ediyorsunuz. Bir e, ekstra bir kaza için yapılma, yapılmış bir şey. Kaza vesaire bir şey olduğu zaman o pim direkt atıyor, kendini kilitliyor, güvenliğe alıyor. Yani kasisten veya sert bir şeyde kasisten geçerseniz o yine pim atıyor, kendini kilitliyor. E, tüpü açtık, pimlere bastık, yine gaz gelmiyorsa bu sarı pimi içine ite, ite, itmemiz gerekiyor. Burayı kontrol etmemiz gerekiyor. Belki pim atmış olabilir. E, en kötü gaz bitmiş olur. Yani şu an gazlar da e, ocak ve ısıtıcı için kullanıldığı için e, toplamda beş ay gibi gidiyor kullanıma göre.
Hmm.
Yine buradan kapatıyoruz. Buradan dolabı kapatıyoruz.
Genel ısıtma yani yakıttan gitmiyor değil mi?
E, gazlı su ısıtıcı ve ocak kısmı L P G'den gidiyor.
Hı hı.
E, ortam ısıtıcısı e, E B H dizel yakıttan gidiyor. altı saatte bir litre yakıt tüketimi var.
Ha, yakıttan gidiyor. Anladım.
Burada e, Veil marka su ısıtıcımız var. Bu su ısıtıcısında sadece burada reset tuşu e, var. Bu reset tuşunu bilmeniz gerekiyor. Teknik ekip size yardımcı olduğunda burada reset tuşunun olduğunu bilin. E, gazı açmadan direkt ısıtıcı açarsanız kendini korumaya alıyor. Bu yüzden reset atmanız gerekiyor. Buradaki kırmızı tuş. Yine burada size üç metre bir temiz su hortumu veriyoruz. Yine kamp baltamız burada. Burayı da e, bagaj alanı olarak kullanabilirsiniz. Buradan yakıt almak için anahtarı kullanmanız gerekiyor. Araç anahtarıyla açılıyor. Aynı şekilde kapatıyorum. Ön kısımda yelpazeli model. yüz seksen derece ön tarafı kapatabiliyoruz. Bu şekilde. Yine burayı ve şantiye camımızı kapatabiliyoruz. Üst taraf. Burayı, burayı da yukarı doğru kaldırarak tekrardan bu şekilde kapatıyoruz. Kilitliyoruz. Burada ön koltuğu üç yüz altmış çevirip orta yatağı oluşturmak isterseniz aracın ön koltuğunu ileri doğru alıyoruz. Aldıktan sonra aracı birinci vitese takıyoruz.
Birinci vitese taktım. El freni yavaşça indiriyorum. El freni indirdikten sonra koltuğu, burada bir kolumuz var. Bu kolu çekiyoruz. Bu şekilde çeviriyoruz. Yine kol,
Birinci vitesi almamız buradaki şey mi takılıyor?
evet,
El,
Geri vites.
takılıyor.
He?
el freni çekiyor ya, el frenini çektiği için,
El freni çekmezseniz buraya çarpıyor. Bu
He, tamam.
çarptığı için.
buradaki kısım çarpıyor. Bu şekilde çeviriyorsunuz. Yine aynı şekilde buraya alıp buradaki kolumuz var. Bir de burada ileri geri yapmanız için bir ray var. Ön koltuğun burayı ve burayı kaldırmak isterseniz buradaki kolları kullanabilirsiniz. Arka ve ön kol. El frenimizi kaldırıyoruz. Ortam ısıtıcımız burada. Ebaşfire dizel yakıtla çalışıyor. altı saatte bir litre tüketimi var. E, araç istop anında da çalışır.
Hı.
Buradan kontrol panelimizden oka basıyoruz. üç tane ok görüyoruz. Ok simgesi. Oka basıyoruz. Tekrar buradan derecemizi seçiyoruz. Kaç derece olsun istiyorsak o dereceyi ayarlıyoruz. Tekrar orta kısma basıyoruz. Buradan kaç saat ya da kaç dakika çalışsın onu ayarlıyoruz. Buradan sonsuzluk simgesini seçerseniz sadece açmak istediğiniz ya da kapatmak istediğiniz zaman buradan bunu tekrardan üstüne basıyoruz. Buradan açılıyor şu an. Cihaz açıldı. Ee, yine kapatmak istersek oka basıyoruz. Kapalı seçeneği geliyor. Tekrar oka basıyoruz. Kapanıyor. Şu an cihaz kapalı. Açmak istersek yine aynı şekilde göstereyim. Oka basıyoruz. Dereceye ayarladık. Tekrar ok. Dakikaya ayarlıyoruz. Oka basıyoruz. Etrafında kırmızı ışık yanıyor ve çalışıyor.
Tamam, araba çalışmasa da çalışmasa da çalış.
Evet. Burada e, önemli detay ise kaliteli yakıt. Kaliteli yakıt almazsanız e, ucuz yakıtta yağlı bir
Onu soracaktım. Opet'ten alırız biz genelde. Yine Opet'ten alırız.
yok, Opet güzel. E, yağlı yağlı yakıt olduğu için bunlarda Ebaşbayır'ın yanma odası var. Yanma odası e, yağlı yakıttan dolayı tıkanıyor ve cihaz error veriyor.
Yok öyle şey.
Yani uzun yol yapacaklar e, tasarruflu olsun diye e, kötü yakıt alanlar oluyor.
Yok yok yok.
Bu yüzden söylemek istedim.
Nerede babam? Derse geç kaldın.
Burada manivelamız var.
Pardon.
Bunu buradan alıyoruz. Aldık. Burada kapının kapalı olması gerekiyor. Burada yaygarayı takmanız için bir yer var. Şöyle taktık, yavaşça çeviriyoruz. Bu boyut yeterli. Burada e, şöyle alayım size. Burada pimimiz var. İleri doğru iteliyoruz, çekiyoruz. Yavaşça aşağı doğru indiriyoruz. Burada istersek yere koyabiliyoruz. Bu şekilde. Burada kolumuz var. Bu şekilde kilitleyebiliyorsunuz.
Hmm.
Buradan istersek tamamen açmak istiyorsak burayı açtık. Burada bir kolumuz var. Bunu buraya takıyoruz.
Taktıktan sonra bunu içeri doğru iteliyorum. İçeri doğru iteledim. Tak. Bu şekilde serbest bıraktım. İki ayakta aynı şekilde taktık. Taktıktan sonra kademeli olarak açmaya başlıyoruz. Yani tamamen boyut açmak istersek bu şekilde. E, ayakları takmadan açarsanız alüminyum olduğu için aşağı doğru bükülecektir.
Hmm.
Bir de çok rüzgarlı havalarda açmıyoruz. E, akşam uyurken e, kapatmamız gerekiyor ani hava değişimlerinden dolayı. Yine ekstra yağmur yağarsa e, bir ayağı uzun bir ayağı kısa bırakıyoruz. Meyilli şekilde yağmur e, aşağı doğru yani yağmur sularını.
Hmm.
Yine pimi yukarı doğru çektim, kendime doğru çekiyorum. Aşağı doğru bıraktım. Şurayı kilitliyorum. Bu metal kısım yukarıda kalacak şekilde içeri doğru bastırıyorum, bırakıyorum. Yani o metal kısım aşağıda olursa çok zor çıkartabiliyorsunuz. Yine biraz hafif yukarı doğru kaldırarak çeviriyorsunuz. Şuradan tutarsanız aynen. Şu an gaz kapalı olduğu için error veriyor mesela. Bunu e, şey yapmanız için ilk açarken reset atıp açtık, reset attıktan sonra tüpleri açacaksınız. Sonra çalıştıracaksınız. Böyle e, gaz açıkken açılırsa bu şekilde uyarı veriyor.
Kırmızı ışık yanıyor.
Aynen.
Şu anda kapalı normal. Açık mı kapalı mı?
Test, arkadaşlar test ettiği zaman o şekilde yapmışlar demek.
Hmm.
Yani gaz kapalıyken deneme yapmışlar. Öncelikle kontrol panelimizden başlıyoruz. Kontrol panelimiz burası. Buraya beş saniye boyunca basılı tutuyoruz. Ekranımız geldi. Aydınlatma kısmına girip iç aydınlatmaları, alt ambiyansı ve üst ambiyansı istersek dışı açabiliyoruz. Yine burada alt kısımda, burada ve iki yatak altında, dolap altında bu şekilde ışıklarımız mevcut. Yine manuel olarak bunları kapatıyoruz. Yine buradan temiz su ve kirli suyumuzu takip edebiliyoruz. Buradan temiz suyu, buradan da kirli suyu takibini yapabilirsiniz. Hidroforu, yani burada ve banyoda kullanacağınız suyu kullanmak isterseniz buradan hidroforu açmanız gerekiyor. Ee, burada e, evyede ve banyoda kullandığınız el yıkama sularını da boşaltmak için tahliye kısmını kullanabilirsiniz. Gösterdiğim kasetli tuvaletin hemen altında manuel bir vana var. Oradan da vana yardımıyla boşaltımını yapabiliyorsunuz. Buradan da
Ya buradan önce tahliye edip ondan sonra mı şey yapıyor, vanayı mı açıyoruz?
vanayı manuel olarak yapabilirsiniz. Bunu da e, hani mesela kanalın yanına geldiniz. Izgaralı, mazgalların yanına geldiniz.
Hmm.
Oradan manuel olarak isterseniz boşaltabilirsiniz. Alt tarafında e, boşaltmak isterseniz hemen vananın yanında tahliye yeri var. Buradan da otomatik olarak boşaltabiliyorsunuz. O vana manuel vana genelde e, bu arıza çıkardığı zaman manuel olarak aynen.
Ha, okey. Tamam, ikisi birbirinden bağımsız. bağımsız. Ya buradan basınca da o kendi akıtıyor.
Evet. O manuel vana bura arızalı veya sorunlu olduğu zaman boşaltmak için, tahliye için.
Tamam abi. Tamam.
Yine buradan ortaya basıp donanıma girip buradan buzdolabını açabiliyoruz. Buzdolabını açık tutuyorum. Genelde açık şu an. Buradan da derecesini ayarlayabiliyorsunuz. Üzerine basılı tutuyorsunuz. üç kere yanıp söndükten sonra dokunmatik olarak derecesini ayarlayabiliyorsunuz. Şu an full derece alıyorum. on iki volt zaten, e, tüketimi çok az. Burada Simarin var. Simarin'den e, aracın enerjisini takip edebiliyorsunuz. Şu an açık ambiyanstan e, bir nokta kırk sekiz amper tüketim var. Anlık tüketimleri de buradan görebiliyorsunuz. yüzde doksan dokuz doğru gösteriyor bu arada. Buradan grafik olarak görebiliyorsunuz. Ana kısım da burası. Yine ortaya basarak geri alabiliyorsunuz. Buradan enerji kısmını görebiliyorsunuz. Genelde buradan Simarin'den takip edebilirsiniz. Bu yüzde yüz doğru gösteriyor çünkü. Bu Bluetooth'lu sistem olduğu için yüzde otuz sapma yapabiliyor. Ortaya basıp buradan sifonu göstereceğim. Ee, buradan hidroforu açarak sifona da su verebiliyorsunuz. Orada bir kimyasal vardı. Onu alabilir miyim? Tuvaleti hazırlayalım isterseniz. Tuvalet kısmı bu şekilde kapsüllü sistem. Suya attığınız zaman eriyor kendisi zaten. Buradan tuvalet, klozetimizin kapağını açıyoruz. Açtıktan sonra burada bir gri kolumuz var. Gri kol aradaki bağlantıyı açan kısım. Burayı açıyoruz. Açtıktan sonra bir tane bundan atıyoruz. Attıktan sonra göz kararı bir litre kadar su ekliyoruz. O zaten içinde eriyecek ve e, kullanılan şeyleri partikül haline getirecek. Kokusuz ve e, mavi renkte olacak. Yeterli. Sonra kasetimizi kapatıyoruz. Yine kullandıktan sonra genelde kasetin kapağını kapalı tutalım.
Tamam. Ne kadar da bir atıyoruz o şeyi?
O kaset olduktan sonra buradan e, göstergesi var burada. Yeşil kırmızı olduktan sonra e, tuvaleti boşaltmanız gerekiyor. Kırmızı yandı. Tuvaleti boşalttınız. Aynı az önceki yaptığım sistemi tekrar yapmanız gerekiyor. Yani her tuvaleti kullanımda bir kapsül değil.
Tamam. Boşalt, boşalttıktan sonra
Komple, evet, boşalttıktan sonra tekrar bu işlemi yapmanız gerekiyor.
şey için sıfır bomboş olduktan sonra yapıyoruz.
Evet.
Tamam.
Burada yine e, üst ışığımız mevcut. Burada fanımız mevcut. Bu fan da e, iç, isterseniz içerideki havayı dışarı, isterseniz dışarıdaki havayı içeriye veriyor. Bu şekilde açıp kapatabilirsiniz.
Tamam.
Evye kısmımız burada. E, tüpü açmak istersek bunu basılı tutuyoruz. Basılı tuttuktan sonra çeviriyoruz. Tüpümüzü yakıyoruz. Yaktıktan sonra yavaşça bırakıyoruz. Yine kapatmak istersek bastırıp kapatıyoruz. E, ekstra bir şey Pişirdik ya da kaynattık. E, hemen bu camı kapatmamanız gerekiyor. Biraz soğuduktan sonra bu camı kapatalım. Yoksa e, buradaki ısı bu camı patlatabiliyor. Burada yine e, bu şekilde bir musluğumuz mevcut. E, en üst tarafa alırsanız sıcak su, en alt kısma, orta kısımda da durursa normal aslı su gelir. yüz altmış litre temiz su, yüz litre de kirli su tankımız var. Bu konuda da bilginiz olsun. Araç hız sınırı da yüz on. Aracımız e, arkadaşlar bilgi verdi mi bilmiyorum ama içeride e, sadece on beş Temmuz Köprüsü'nden geçemiyor, bilginiz olsun. Panel van araç olduğu için. Burada masa kısmımızı yatak oluşturmak için e, ön koltuğu çeviriyoruz. Çevirdikten sonra bir yetmiş beşe doksan boyunda bir yatak oluşuyor.
Şunu nasıl indiriyoruz? Oradan.
Burada kaldırıyoruz. Gazlı gazlı bir masa bu şekilde kapatıyoruz. Burada zaten minderimiz mevcut. Bu minderi alıp bu şekilde buraya yatak oluşturuyoruz.
Tamam.
Zaten koltuğu çevirdikten sonra yatağımız oluşacak.
Tamam, şey, gerek yok, gerek yok. Şey, tamamdır.
Yine yatağı kaldırmak istersek yukarı doğru kaldırıyoruz.
Aynı şekilde.
Kendi kalkıyor. İnvertörümüz burada. Burayı açtık. Burada onu aldık. Bir on saniye bekliyoruz. on saniye sonra tüm e, prizlerimize iki yüz yirmi elektrik geliyor. Ekstra e, buradaki televizyonumuzun asansör sistemi de iki yüz yirmi voltla çalışıyor.
Hmm.
Televizyonu kullanmak istersek orayı açmamız gerekiyor. E, televizyonu çıkardık. Orayı sonra kapatabiliriz istersek. Çok enerji tüketimi var çünkü invertörün. Kullanmadığınız zaman kapatabilirsiniz.
Ama işte televizyon neyle çalışıyor? on iki on iki volt.
Televizyon on iki volt. Asansör sadece iki yüz yirmi.
Tamam, okey.
Ondan sonra asansör yardımıyla. Asansör kumandamız burası bu arada.
Tamam.
Bu şekilde çıkardık. Çıkardıktan sonra istersek bu tarafa, istersek bu tarafa döndürüp izleyebiliyoruz. Yine e, araç sarsıntılı olduğu için e, kablolarda temassızlık olabilir. Gittiğiniz yerde televizyonu kullanmak isterseniz tüm kablolarda e, bir hafif dokunabilirsiniz. Yani ekran gelmez ise. Çünkü sarsıntıdan bazen e, yerinden oynayabiliyor. Bu televizyonun e, asıl kumandası buradan Implant'tan e, H D M I bire geçerseniz e, normal Xiaomi T V gelir. Xiaomi T V'de sağ en üst köşede ayarlar simgesinden de Wi-Fi'nizi bağlayarak Amazon Premium, Netflix gibi şeylere ulaşabilirsiniz. Tele-, televizyonu tekrar indirmek isterseniz aynı şekilde asansör kumandasını aşağıya basarak indirebilirsiniz.
Zaten.
Normalde aracın enerjisi şu an yüzde yüz, kırk sekiz saat sizi götürebiliyor.
Hı.
Evet, inverter'ı kullanırsanız işte yüksek enerji tükettiği için işte ne kullanacağınıza bağlı. İşte e, yüksek wattı zaten iki yüz elli wattlık mesela fön makinesi kullanamazsınız, kahve makinesi kullanamazsınız. iki yüz yirmiyi destekleyen şeyleri kullanmanız gerekiyor. Yani şu an Apple'ın on üç Pro Max gibi cihazlarının hızlı şarjlarını e, bu prizlerde kullanamıyorsunuz.
Dış elektriğe taktığımız zaman kullanabiliriz ama değil mi?
Evet, dış elektriği taktığımız zaman inverter'ı bile açmamalı.
Burada zaten onu, kap onu kapatınca o kapalı zaten.
Aç. Aynen.
Tamam.
Burada camlarımız bu şekilde hem sineklik hem güneşlik mevcut. Buradan camlarımızı bu pimlere yardımıyla açıyoruz. Açtıktan sonra kırk beş derece açıyla bu şekilde açabiliyoruz. Yine e, durduğunuz yerde içeri biraz hava girmesini istiyorsanız birinci kanala alıp bu şekilde kalabilir. Yine arada biraz boşluktan dolayı hava girecek.
Hmm.
<clears throat> Seyahat anında termos modu dediğimiz, yani en köşeye alıp en sona alıp bu şekilde kilitliyoruz. Bir sinekliğimizi, güneşliğimizi kaldırabilirsiniz.
Bu kapıda sineklik var mı? Sanki yok gibi.
Kapıdaki sinekliğimiz kırıldı maalesef. Yanlış kullanımdan dolayı.
O da önemli. Yazın daha önemli tabii de.
Evet. Burada da sunroofumuz mevcut. Sunroofumuz bu şekilde açtık. Açtıktan sonra yukarı doğru kaldırarak bu şekilde açabiliyoruz. Seyahat anında kapalı olması gerekiyor. Bilginiz olsun. Yine burada kademeli olarak kademeli olarak alabilirsiniz. Yine kilitlemek için yukarı doğru kaldırıyoruz. Bu pimonu tutuyoruz. Burada da sineklik ve güneşlik mevcut. Tamam.
Evet.
Burada yine saklama alanlarımız. yüz litre bir buzdolabımız. Yine üstte H D M I kabloyla beraber yatak sinemamız mevcut. Bunun için bir laptop gerekiyor. Bilginiz olsun.
Var var. Yok, H D M I de getirdik zaten.
Kendi H D M I kablosu mevcut zaten. Yine bunu şarja takmak için Android bir şarj aleti gerekiyor. Bilginiz olsun. Bunu buraya takıyoruz. Taktıktan sonra karşıda perdemiz var. Perdeyi indirerek yansıtımını yapıyoruz. Yine kaldırmak istersek perdeyi aşağı doğru çekiyoruz, bırakıyoruz yavaş.
Tamam.
Yine burada temassız şarj aletimiz var. Şarj cihazı yeri. Bunu da invertörü açarsanız ya da aracı şarja takarsanız temassız olarak e, telefonu koyup kullanabilirsiniz. Burada bir fırınımız var. Fırını da anlatayım.
Canım fırın dinle.
Hı, tamam.
Gerçi fırında kullanacak bir şey çok zannetmiyorum ama anlatın.
Fırına e, tavuk yapabilirsiniz ve işte poşette vesaire.
Ha.
iki yüz yirmi derece kadar ısınıyor. Normal bildiğimiz evdeki fırın gibi.
Mikrodalga değil yani.
Yok, mikrodalga değil. Gazlı bir ısıtıcı. Yine arkadaki gazı açmanız gerekiyor. Buradan ışığını açabilirsiniz. Burada çakmağına basılı tuttuktan sonra içeri doğru bastırıyorsunuz. Basarak açıyoruz.
Ocak gibi.
Aynen. Yine kapatmak için bastırıp aynı şekilde orta kısma getiriyoruz.